Merhaba örgü sever arkadaşlar. Bugünkü videomda gene artan ipleri kullanabileceğimiz kare bir motif çalışması yapacağız. Şu an için bu motifi nerede kullanacağıma karar veremedim ama çok beğendiğim için sizinle paylaşmak istedim. Evet, sihirli halkayla başlıyoruz. üç zincirle yukarı çıkıp içine on beş tane daha ikili trabzan yapacağız. Yani toplamda on altı tane olacak. Trabzanlarımızı bitirdik. Halkamızı iyice sıkıyoruz. Karşıdaki trabzanın tepe noktasına batıp ip kaydırma yöntemiyle birleştireceğiz. İpimizi sıkıştırdık ve ilk rengimiz bitmiş oldu. Sırada ikinci rengimiz var. Herhangi bir trabzanın tepe noktasına batarak dört adet zincir çekeceğiz. Yandaki trabzanın tepe noktasına batıyoruz. Bu arada araya iplerimizi de gizleyelim. İkili trabzan yapacağız. Bir zincir ve tekrar yandaki trabzanın tepe noktasına batıp ikili trabzan yapıyoruz. Bütün daireyi bu şekilde döneceğiz. Bir zincir ve ikili trabzan. on altı adet ikili trabzanımız bitiyor. Sonuncusunu yapıyoruz. Bir zincir çekip karşıdaki trabzanın tepe noktasına batarak ipimizi sıkıştıracağız. Şimdi üçüncü sıraya geçtiğimizde üç adet zincirle yükseldik. Aynı boşluğa iki adet ikili trabzan yapıp üçe tamamlıyoruz. Ama trabzanların son ilmeğini kapatmayıp tığımızda biriktiriyoruz. iki zincir ve bir yan boşluğa geçiyoruz. Aynı şekilde ikili trabzan yapıyoruz. Son ilmeği tığda biriktirip hepsini tek seferde çıkıyoruz. iki zincir ve tekrar yan boşluğa geçip trabzanlarımızı yapmaya devam ediyoruz.
Bütün daireyi bu şekilde döneceğiz. İki zincir çekip karşıdaki trabzanın tepe noktasına batarak ipimizi kaydırıyoruz. Üçüncü sıramız da bitmiş olacak. Tekrar ipimizin rengini değiştiriyoruz. İsterseniz her sırayı farklı renkte yapın. O da güzel görünecek. Ve dördüncü sırada herhangi bir boşluktan ipimizi geçiriyoruz ve sık iğne yapıyoruz. Şimdi her boşluğa dört adet sık iğne yapıyoruz. Bir zincir ve karşı boşluğa geçip dört adet sık iğne yapacağız tekrar. Bütün daireyi bu şekilde döneceğiz. Boşluklara dörder adet sık iğne ve araya bir zincir. Karşıdaki sık iğnenin tepe noktasına batıp dördüncü sıramızı da bitiriyoruz. Ve beşinci sıradayız. İpimizi kaydırdık. İlk zincir boşluğuna gelene kadar. Şimdi daireyi kareye çevirmeye başlıyoruz. beş zincir çektik. Önümüzdeki ilk boşluğa
beş adet ikili trabzan.
ama daha önce yaptığımız gibi son ilmekleri tığda biriktirerek tek seferde çıkacağız.
Ve hepsini tek seferde topladık. iki zincir çekiyoruz. Tekrar aynı boşluğa dört adet ikili trabzan yapıyoruz. dört zincir çekip karşıdaki boşluğa sık iğne yapalım. Tekrar dört zincir ve bir sonraki boşluğa sık iğne yapıyoruz. dört zincir, karşıdaki boşluğa sık iğne. dört zincir, karşıdaki boşluğa trabzanları yapmaya başlıyoruz. dört adet ikili trabzan, ilmekleri tığda biriktiriyoruz. Tek seferde çıkacağız. iki zincir ve aynı boşluğa tekrar ikili trabzan yapmaya devam edelim. Ve tekrar dört zincir çekip karşıdaki boşluğa bir tane sık iğne yapıyoruz. Ve köşelerimiz oluşmaya başladı. Bu şekilde daireyi kareye çevirmeye başladık. Beşinci sıramız bitti. İpimizi değiştiriyoruz. Altıncı sırada köşe trabzanların arasındaki iki zincir boşluğuna batıyoruz.
üç zincir çekelim ve aynı boşluğa gene trabzanları yapmaya başlayalım. dört adet trabzan olacak. üç zincirle yükseldik. Trabzanlarımızın son ilmeğini gene tığda biriktiriyoruz. Tek seferde çıkalım. üç zincir ve aynı boşluğa dört adet ikili trabzan yapalım. dört zincir, ilk boşluğa batıp sık iğne yapıyoruz. dört zincir, yine ilk boşluğa birer adet sık iğne. Bütün köşeleri bu şekilde yapıp karemizi tamamlayacağız. Ve tekrar dört zincir çekip karşıdaki boşluğa batarak ip kaydırma yöntemiyle ilmeğimizi sıkıştırıp tekrar aynı boşluğa üç zincir zincir çekiyoruz ve tekrar yanına iki adet ikili trabzan yapacağız. Ama son ilmekleri tek seferde çekiyoruz. üç zincir ve tekrar aynı boşluğa üçer adet ikili trabzan yapıyoruz.
dört zincir ve ilk boşluğa sık iğne yapalım. Tekrar dört zincir ve diğer boşluğa geçip bir sık iğne daha yapıyoruz. dört zincir, diğer boşluğa geçiyoruz ve karşı köşeye geçiyoruz tekrar. Yine üç tane ikili trabzan tek seferde birleştiriyoruz ve bütün köşeleri bu şekilde döneceğiz. Ve yedinci sıramız da bitti. Karşı köşenin tepe noktasına battık, ipimizi sıkıştırdık ve kare motifimiz hazır. Umarım beğenmişsinizdir. Yorumlarınızı bekliyorum. Kanalıma abone değilseniz abone olup bildirim tuşuna basmayı unutmayın lütfen. Deneyecek olanlara şimdiden kolay gelsin.